Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kardeşimin yan hesabındayım arkadaşlar. Burada bir sürü bekleyen kutularımız var. Görevimizi tamamladık. Hemen size öncelikle karakterleri tanıtayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en çok kupa yapılıyoruz. Arkadaşlar El Primo'muz var. Mike'ımız var burada. Colt, Rosa, Pam, Frank, Edgar, Barley, Carl, Nita, Jesse, Daryl, Bull, Shelly, Brock, Poco, Jackie, Bo, Bu ve bu var arkadaşlar. Tikimiz de var. Burada bekleyen 5 tane kutumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaş kutusu 1, büyük kutusu, mega kutu, büyük kutusu ve bir savaş kutusu daha arkadaşlar. Arkadaşlar hesap bence çok iyi. Hemen arkadaşlar şuradan kutularımızı açmaya başlayacağız. Arkadaşlar şuradan bir tane küçük kutumuzu açıyoruz. Açtık ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi büyük kutuyu açtık. Çıkar. Çıkmadı galiba. Evet çıkmadı. Mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 3 2 1 Boom. Çıktı mı? Arkadaşlar bir şey çıktı. Arkadaşlar 6 yazdı, bir şey çıktı. Bir tane gizemli. Mortis istiyorum. Arkadaşlar bu çıkan karaktere bir like'ınızı alırım. Ama aksesuar da çıkabilir. Ama aksesuar çıkamaz bence. Açıyorum arkadaşlar. Jackie. Tick. Colt. Bastım, gözlerimi kapattım. Bu ne ya? Hesabın Rico'su mu yoktu? Arkadaşlar Süper Ender Savaşçı, bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Hedefimiz 50 like. Bugün 2 milyon like istemeyeceğim. 50 like. Rico çıktı arkadaşlar. Hemen şuradan karakterlerimize bakıyoruz. Tick çıktı. Tick'i yükseltelim. Ama Tick vardı zaten. Poco'yu da yükseltelim. Başka birisini yükseltemeyiz değil mi? Evet. Arkadaşlar inşallah buradan da bir şeyler çıkacak. Arkadaşlar <laughs> kameraman kardeşim var burada. El Brown çok tatlı. Birazdan onu deneyeceğiz. 500'ümüz olsaydı oradan bir tane şey açacaktık. Hemen oranlarımıza bakalım. Arkadaşlar destansı savaştığımız birazcık yüksek. Gizemli çıkar. Efsane ve çıkamaz. Yıldız gücü zaten 0. Arkadaşlar bize destansı ve gizemli çıkabilir. Hemen şuradan dükkana gireceğim. Birazdan burada El Brown'u destekleyeceğiz. Arkadaşlar Pilot Colette'e çok güzel bir kostüm. Beğenenler Beğenenler yoruma yazsın. Hemen buraya BFA yazıyoruz. Buradan çıkabilir arkadaşlar. Girdik. BFA. Arkadaşlar girdik. Bir tane savaş kutusu, bir tane büyük kutumuz var. Önce savaş kutusunu açıyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup aşağıdan videoyu like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Öbür videoya tam arkadaşlar 5 like geldi. Sadece 5 like ama 20 like istemiştik. Arkadaşlar 17. Arkadaşlar öbür videoda Ponçi'yi göstermiştim. Şimdi büyük kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 3 2 1 pat. Dokunmadı. Pat. Çıkabilir arkadaşlar. Yok, çok yüksekti de çıkmadı. 244 TL. İyi arkadaşlar. Hemen Bo'yu da yükselteceğim şuradan. Bo nerede? Bo en alttadır. Yok. Çok sıfır karakteri var arkadaşlar. Sıfırlık karakterleri çok. Hemen arkadaşlar şuradan. Evet ya çıktık geri. Arkadaşlar şuradaki kostümlerden en çok hangisini seviyorsunuz yazın arkadaşlar. Ben buradaki kostümlerden en çok Aslan Dansçı Brock'u, buradaki kostümlerden El Brown'u seviyorum. Kardeşim de en çok El Brown'u seviyor. Hemen deneye bastık. Arkadaşlar El Brown çok tatlı bir karakter. Hemen size göstermek istiyorum. Yorumlara en sevdiğiniz kostümü yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi ya. Arkadaşlar açılmıyor. İnternet mi gitti? İnternet gitti. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar hemen girdik geri oyunumuza. Arkadaşlar hemen internet yok şu anda. Arkadaşlar öbür videoda hepinizi görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.